Roblox karakterim niye böyle, neyse. Şaka yaptım. Yine hesap açtım arkadaşlar. Niye hesap açtım ben de bilmiyorum. Hesap değiştiresim geldi. E, adım bu arada arkadaşlar Roblox'u Zeyd iki. Bugün sizlerle beraber hayatımda ilk defa Dead Rails diye bir tane oyun oynayacağım. Çok merak ediyorum yani ne olabilir ki, alt tarafı oyun yani. Arkadaşlar lafı daha fazla uzatmadan maçımıza gelin başlayalım. Ee, hayatımda ilk defa oyun oynayacağım. Daha öncesinden oynamıştım. Vallahi nasıl bir şey olduğunu merak etmiştim sadece. Burada Dusty Trip'in arkadaşıymış bu. Yani bu oyunun yapımcısıymış. Neler olabilir ki? Nasıl yaratıklar falan olacak. Ve sadece etrafa baktım. Oha dedim. Videoya başladım. Şimdi elimizde iki adet eşyamız varmış. Bu ne? Torba. Para torbası. Aa, yüzümüze bakamıyoruz. Doors gibi. Lan bu korku oyunu mu? Yoksa? Merak ettim. Ee, şimdi bu ne? Ee, elinde hiçbir şey yok. He, kürek. Lan yoksa oyun bize şey mi diyor? Senin mezarını gömmek için hazırım falan mı diyor yani? Öldürecek mi bizi oyun kardeşim? Dur dur. <laughs> Heyecanlandım şimdi. Ee, arabamız nerede falan? Ha? Lan lan. Temu'dan aldığım tren mi bu? Ne Temu'dan aldığım tren? Aynen. Arkadaşlar editi birazcık kötü yapacağım, kusura bakmayın çünkü CapCut uygulaması bozuk. Arkadaşlar devam ediyoruz. Temu'dan aldığım trenle şimdi sürebiliyor muyum? Ne yapacağım şimdi ben? Sanırım süremiyorum. O yüzden ben benzin almayı düşünüyorum. Benzin var mı ki oyunda? Ne derler ona? Trenlerde falan benzin olur. Bana burayı işaretliyorlar ama ben buraya gireceğim. Niye bilmiyorum. Deliyim galiba ben. Benim solunum hastalığım var. Bu ne? Arkadaşlar sanırım bu ilaç. Neyse. Orada editte komik şeyler koymayı düşünmüyorum. Çünkü CapCut uygulama bozuk olduğu için arkadaşlar CapCut uygulaması. O yüzden edit yapamayacağım. Yani sadece keseceğim arkadaşlar. Ee, şimdi. Arkadaşlar ben bir benzinliği bulayım. Geliyorum ben hemen. Marketlere dolaşıyorum. Aa tamam, buldum buldum buldum. Şimdi bunu al. E, sesim iyi geliyor. Allah.
Bu evet. Kömür değil mi? Para mı yetmiyor? Ya en ucuz kömür ne? En ucuz kömür, kömür galiba bu. Eh, bunu şimdi basacağım galiba. Değil mi? Ah tamam. Uhu! Aldım. Evet aldım değil mi? Şimdi taramalı tüfekler bana vurmasın. Taramalı tüfek yoktur inşallah oyunda. Ama ben niye hızlı koşuyorum lan? Speedrun galiba. Speedrun açtım evet. Oyunumuzda speedrun'dır arkadaşlar. <laughs> Bu arada bu oyunun daha fazla devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp abone olup yanına gidin. Aa, kömürüm yandı. Neyse galiba bu, bu olması gerekiyordu. Daha fazla bu oyunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. O zaman hadi gelin. Ee, Roblox'ta eğlenceli oyunlar falan bulamıyorum. O yüzden eğlenceli bir oyunu söyle, söyleyin bana. Arabamızı... Aha sürüyor. Sürüyor. Haydi bakalım ben keşke... Oğlum niye ben bir tane şey aldım ya. Arkadaşlar niye uzun zamandır video atmıyorum diye sorabilirsiniz. Griptim, hastaydım. O yüzden tatil yapayım dedim. Şimdi daha fazla sağlıklıyım. Azıcık, azıcık gripim ama kaldığımız yerden devam ediyoruz sonuçta. Bunu... Evet arkadaşlar. Bir şey buldum. Allah'ım. Orada canavar var değil mi? Bizi kaldı. Niye? Ne oluyor? Abi! Abi beni bırak abi. Abi ölmek istemiyorum. Abi ben sadece YouTuber'ım. Video çekiyorum. Masum bir YouTuber'ım. Arkadaşlar eğer ölürsem kanal size emanet. Aa! <laughs> Ya ilk oyunumdan da ölmem ya. Ya bu ne oğlum? Bunu kim yener? Ee, bu arada arkadaşlar bazı sesim gidebilir. Kusuruma bakmayın lütfen. O zaman hadi gelin devam edelim. Ee, arkadaşlar tekrar devam edelim. Bence iki kişilik falan oynayalım. Orada video eğlenceli, eğlenceli gibi gelmedi bana. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar ya. Neyse iki kişilik geldim gel. Gel vatandaşı gel. Gel gel. Gelen oyunu bitirir. Daha doğrusu bu oyunu bitirmek var mı arkadaşlar bilmiyorum ki. Lan herkes oraya gidiyor. Orada ne var ki? Ben de geleyim. Geliyorum. Allah zıp. Ya. Oğlum ne? Hep bende oluyor ha.
Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Şimdi uğraşın, like atıp abone olun. Like atarsanız adımın önünde dibilirsiniz. Kralsınız. Bunu en son attığım abimle video yapmıştım biliyorsunuz. Onu da hemen izleyebilirsiniz kanalımdan. O da çok eğlenceli bir video. Gerçekten. Azıcık orada küfür var. Tüt falan yaptık ama sıkıntı yok yani. <laughs> Telifli, telifli diyorum ya. Sensör koyduk yani, korkmayın yani. Arkadaşlar şimdi en ucuz kömürümü alsam. Hadi kömür alalım, kömür. Şunu şulaks. Ver bana bundan. Allah razı olsun kardeşim. Hadi ben gider. La, la. Evet. Şöyle bakayım. Lan niye ben oyunda tek başımayım? Neyse gidemediğimiz kadar gidelim arkadaşlar. Ah, tamam. İyi, paramız yetmiyormuş. Elimizde yok. Hop. Kömür basket. Oha, kömürü kaçırdım lan ben az önce. Oğlum bazıları YouTube'da görüyorum adamlara oyunda altın treni falan var. Demir treni falan var. Benim hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Garibanım, gördünüz mü? Hepsi abone olmadığınız için. Şaka şaka. Neyse. Benim trenimde niye böyle bozuk motor gibi sesi var? Arkadaşlar Temu'dan aldım da kusura bakmayın yani. Bu treni Temu'dan aldım da o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. İşte ne yapalım arkadaşlar, tüm Temu'nun ürünleri anladınız? Ya orada bir ev var da bir şey olursa bir şey söyleyeyim mi? Direkt kaçacağım. Direkt kaç. Aa, kurt kurt kurt. Kurt. Abici, abicim benim suçum yok. Ben sadece mas... Ya o kapı ne ya? Oyna vallahi. Adamlar da zaten tek başıma oynadım. Ne oldu lan? Gelemiyor mu? Bak burada benim kardeşim var, gördün mü ya? Ya. Takım arkadaşlarınıza güvenin arkadaşlar. Sesim düşünsene kötü geliyormuş. Ağlarım bu arada. Video incelerim ya. Editte. Zaten CapCut bir bozuk yeminle. Niye böyle yaptığınız hakkında hiçbir fikrim yok. Niye böyle yaptılar ki acaba? Capçudu. Capçudu. Heh. Kral ben öncelikle bir kömür alayım. Kömür yakalım şöyle bir yakacığım.
Hop. Aa, param yok lan benim. Lan yanlışlıkla. Yanlışlıkla bundan olmuşum ya. Ay kafamı. Oha direkt aldı lan. Oyun beni artık tanıyor arkadaşlar. İşte biliyorsunuz benim agam. E bizim şu adam nerede? Ya kesin var ya bir yerlerde saklanıyor. Beni tek başıma bırakacak. Zaten arkadaşlar beni hep yalnız bırakırlar. Aa, ne oluyor lan? Lan lan lan. Beni bekle. Reis hadi. Hadi hadi. Sür sür. Sür, ben utan utanıyorum utanıyorum videodayım. Abisi utanıyor abisi. Ben mi süreyim? Ben mi süreyim? Reis ben mi süreyim? Heh tamam. Agacım var ya, bu oyunu bitirmezsek benim adım Zeyd değil. Bunu yapmasam var ya. Ee, neyse. Bir şey yapayım ondan sonra kaybederim. Yok yok tamam. Benim adım Zeyd tamam. Zeyd olarak kalsın. <laughs> Arkadaşlar iddia vermeyeyim bana. <laughs> Aa, acaba şöyle bir şey mi yapsak? İddia versiniz mesela. İş kılıç olmasam falan, kılıç olmadan bir, biri birisini şey öldür. Olabilir. Nerede lan? Adam niye durdu? Adam nerede? Göremedim arkadaşlar. Zombileri öldürüp geldi mi kral? Hadi sür sür. Sendeyiz. Onur Reis sendeyiz. <laughs> Ya arkadaşlar biz de sohbet edelim. Nasılsınız? İyi misin? Ben çok iyiyim vallahi vallahi. O. O. Ne oluyor lan? <laughs> Sür yalvarırım sür. Benim iki tane on bin tane çocuğum var. <laughs> Şaka yaptım şaka. Allah'ım öldürmeyin beni. Of. Agam be. Agam agam. At mı? Oğlum senin çantanda atın ne işi var? Beni hiç alakadar etmez kardeş. Atımın çantası. Oo bu ne lan? Hmm. Kral. Yerde çorba var çorba. Neyse onu demeyin şimdi YouTube sıkıntı yapar. Çorba var çorba. Neyse. Kırmızı balık çorbası. İçersin içersin. Tövbe tövbe. <laughs> Hadi sür sür. Arkadaşlar bu oyun çok eğlenceli de. Bu oyunun daha fazlasını yani abimle oynamamı istiyorsanız like atıp abone olup ya da izle tuşunu açın arkadaşlar. Nerede lan bu adam?
Ne? Kürekle vururum kafanı. Ne? Ben mi süreyim? Hey, hadi. Hadi. İyi, utandı abisi. Utandı utandı. Abisi utandı utandı. Aha. Arkadaşlar ben de dahil oluyorum. Kardeşimi tek bırakamam lan. Sen kimsin? Ha, birisi. Kardeşimi bırak lan. Sen kimsin? Vurma vurma. Şunu alayım. Çöpe atarız. Hop. Yarısın. Neyse. Kral gel. Neyse bunu da alırım. Alırız abisi. Allah. Karanlık oluyor. Koş koş koş. Abdurrezzak. Beni de al Abdurrezzak. Tır tırmanabilsem bir şey göremiyorum. Ben bir altıma bırak. Ne oluyor? Ne oluyor? Abicim benim bir suçum yok. Alt tarafı iki tane bonti, bir tanesini kırs yedim, başka bir şey yapmadım. Gelin lan, benim küreğim var, küreğim. Küreğim tek size yeter. Ne oldu, tabii korkarsınız değil mi? Arkadaşlar aşağı düştü mü ne? Şu anda ne oluyor? Adam beni kurtarıyor. Hı? Zombi var orada. Ulan ne oluyor? Işık bir anda attı. Cennete gidiyorum galiba. Arkadaşlar sanırım cennete gidiyorum. <laughs> Öyle bir ışık var ki. Cennete gittim sanki. Neyse dur. Şunları yakak ver bari. Yok, istek kabul etmem ben. Kusura bakma reis olay. Adam bana sürekli istek atıyor. Kulaklığım düştü. Kulaklığımı geri ver. Arkadaşlar ben buna ne aldım diye sormayın. Çünkü sormanızı istemiyorum. Sesler geliyor. Çünkü karanlık. Ben karanlığı sevmem. Arkadaşlar, arkadaşlar sabah oluyor. Şöyle yapıştır. Yapıştırılmıyormuş lan, yukarıya yapıştıracaktım. Allah yere düş. Oh! Allah'ım. Bu ışık ne? Allah'ım sana gel. Kardeşim nerede benim kardeşim? Lan? Aga.
Buraya geldik arkadaşlar, aramızda tatil yapacaktık. Grittim ya arkadaşlar, ben tatil yapacaktık diyelim. İşte oldu oluyor. Arkadaşlar şunu bitirek bence, videonun sonuna gerek bence. Eli bitirek vallahi çok uzun oyun. Sür kaptan sen değil, sür sür. Sür sür sür.
Sür kardeş.
Evet. Yine o garip şarkı. Telif yersek ben bu oyuna bir ban atarım. Kardeş ne oluyor sen biliyor musun? Evet sanırım bilmiyor. Tebrikler. Oha! İlk checkpoint'e geldik. Buna şerefine like atıp abone olun arkadaşlar. Ben videomu sonlandırıyoruz. Video bitirince ben kaç oynayacağım, ondan sonra video montajlayacağım, ondan sonra sizi getireceğim büyük ihtimal. Ee, video sizlere sabaha gelir. Şu anda ben videoyu gece çekiyorum. Sabaha da gelebilir. Bilmiyorum. Ee, o zaman yavaşça videonun sonuna gelelim. Aramızla. Aga neredesin? Videodayım, videodayım mı diye yazayım. Ne yapayım? Neyse videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için takipçilerimize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Aa bu ne lan? Arkadaşlar abone olun. Heh tamam, siz de abone olun arkadaşlar. Ne alaka lan? Kardeşim sanırım işimiz bitti la.